Taş duvarlarda yankılanır sesimiz. Ecdadın gölgesinde büyür nefesimiz. Kavak yelleri eser gönlümüzden, biz buradayız. Tarihin özünden. Selanikli Meral'in evlatlariyiz. Toprağın kokusunda can buluruz. Elde bayrak, yürek dolu cesaret. Biz bu mirasın peşindeyiz elbet. Dalgalanır rüzgar, hatıralar dirilir. Geçmişin hikayesi geleceği bilir. Kardeşlik kurulur, dostlukla örülür. Selanik'in sesiyle yollar gürül gürül. Selanikli Meral'in evlatlariyiz. Toprağın kokusunda can buluruz. Elde bayrak, yürek dolu cesaret. Biz bu mirasın peşindeyiz elbet. Bir anı, bir söz, dilden dile gezer. Yürekten yüreğe ateş gibi süzer. Unutulmaz kökler, unutulmaz sevda. Selanik'in ruhu hep bizimle
Ey Türk istikbalinin evladı! Daha yirmi beş yaşında Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuran Mustafa Kemal Atatürk'ü hatırla.
Selanik
Samsun'da atılan o ilk adımı bin dokuz yüz on dokuz ruhunu hatırla.
kokusunda can buluruz.
Hatırla ki onlardan güç alasın.
Elde bayrak, yürek dolu cesaret.
Emanetine sahip çıkasın. Umudun ateşi olasın. Mankurtlaşmış ruhlar etrafını kuşatsa da damarlarındaki asil kanı asla unutma.
Biz bu mirasın peşindeyiz elbet.
Sen Cumhuriyetin esas sahibi ve bekçisi kim olduğunu hatırla. Gücünü hatırla. Hatırla, hatırla, hatırla.